Sinop Üniversitesi Meslek Yüksekokulu öğrencilerini hızlı ve etkin bir biçimde geleceğe hazırlamaya devam ediyor. Ülkemizin örnek ve en gelişmiş meslek yüksekokullarından biri olan Sinop Üniversitesi Meslek Yüksekokulu, saygınlığını her geçen gün arttırarak öğrencilerinin hem sosyal hem de mesleki yeterliliğini arttırmak için çalışmaktadır. iki bin on sekiz iki bin on dokuz akademik yılında yeni kampüs alanında eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmeye başlayan Meslek Yüksekokulumuzun gelecek vadeden programları şunlardır: Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Programı, Bilgisayar Programcılığı Programı, Elektrik Programı, Makine Programı, Mekatronik Programı, Su Ürünleri Programı, Sualtı Teknolojisi Programı. Kendini sürekli geliştiren, paylaşımcı ve donanımlı bir eğitim kurumu olan Sinop Üniversitesi Meslek Yüksekokulu sizi geleceğe güvenle hazırlayacak.